Simcey kanalından hepinize merhaba dostlar, ben Ceyhun ve bugün sizlerle beraber Paint'in ikinci versiyonunu çekiyorum. İlk videoyu izleyenler bilir ama izlemediyseniz kısaca anlatayım. Biliyorsunuz Paint var. Yıllardan beri çocukluğumuzda adımızı grafiti olarak yazdığımız ve kendimizi havalı hissettiğimiz yer. Ben de buna birazcık farklılık katmıştım ve gerçekten sanki bir çizim uygulaması, aslında öyle de profesyonel bir çizim uygulaması gibi düşünüp elimden geldiğince güzel bir çalışma yapmaya çalışmıştım ilk videoda. Ve aslında bir manzara, böyle bir mekan çizimi yapmıştım. Umarım sizin de o zaman hoşunuza gitmişti. Ne kadar saçma bir cümle oldu değil mi? Umarım gitmişti. Yani bayağı güzel yorumlar almıştım. Bu yüzden teşekkür ediyorum ve dedim ki ikincisini çekeyim ama şöyle yorumlar almıştım. Paint'in ikinci versiyonu çıkmış. Paint üç D. Bugün onu deneyeceğim. Hiç girmedim. Sadece yazdığınız zaman ufak bir bakmıştım. Bugün bir mekan çizimi değil de bir karakter çizimi yapmaya çalışacağım ve yine tabii ki yanımızda bir mouse'umuz var. Böyle güzel, bol sohbetli bir video olsun istiyorum. O yüzden siz de böyle çayınızı kahvenizi yapmadıysanız yapın gelin. Ben çünkü yaptım. Videoyu durdurun, ben bekliyorum burada. Şimdi bizim her zaman bildiğimiz Paint bu Paint. Şimdi buradan Paint üç D bak hemen çıkıyor. Zaten herkesin bilgisayarında vardır bu. Normal Paint'e göre oldukça modern bir ekrana sahip. Modern tasarımlara sahip. Bak mesela şu sağda ikonlara baktığımız zaman çok büyük bir farklılık var. Renk katmış. Kendine gelmiş ya. Şimdi ilk başta kurcalayacağız. Burada fırçalar kısmı var. Fırçalarda işaretçi fırçamız, kaligrafi kalemimiz. Aa bak, aa hızına göre düş- Oo. Şimdi yavaş çizelim böyle. Yavaştan hızlı atalım. Aa çok iyi. Bak bunu güzel yapmışlar. Şöyle bir yağlı boya fırçamız var. Ha, opaklığını burada ayarlayamıyorum. Sulu boyamız. Bak bu kısım güzel. Burada opaklığını vesaire gayet iyi ayarlayabiliyoruz. Paint'te galiba bu opaklık mevzusu yoktu. Opaklığını ayarlamak için sadece o rengin bir ton açığını alıp saatlerce uğraşmıştık. Sonra burada bir piksel kalemi varmış. Piksel piksel, evet evet. Sonra bir kalem var. Normal kurşun kalem etkisinde. Kalınlığını böyle arttırabiliyoruz. Bak dikey yapınca daha ince, yatay yapınca da sanki kalemi normal yassı kullanıyormuş gibi böyle bir etki oluyor. Kalınlığını maksimum yaptığımız zaman da en büyük kalınlığı buymuş. Güzel, gayet okey. Pastel boyamız var. Pastel boyayı pek kullanacağımı düşünmüyorum ama yine de işte varmış. Normal spreyimiz var ama bunu hiç sevmiyorum. Zaten küçükken yaptığımız şeyler belliydi yani. Şöyle alırdık ve şurada havalı bir şekilde bir Simcey yazardık. Evet, mükemmel. Ve son olarak da sanırım bütün her şeyi boyayan kocaman boyamız var. Bunlar yani aynı. Ekstra bir şey değişmemiş. Onun haricinde şu yukarıda bak iki boyutlu şekiller var. Bu Paint'te de vardı. Ama mesela bu tarz şeyler aynen. Bunlar biraz daha rahat ve sanırsam biraz daha fazla şekil eklenmiş gibi düşünüyorum. Ama hemen hemen Paint'te olan buradaki şekillerin aynısı diyebilirim. Bunlar pek işime yaramaz. üç boyutlu şekiller diyor. Oy. Aralama, bir dakika dur. Oha. Lan çok güzel. Bunlarla afiş falan da yapılır ha chat. Chat mi dedim ben size? Kalınlığını biraz daha azaltalım. Çok güzel. Burada ne var? Ha, burada inceden kalını gidiyor. Burada ince, kalın ve ince. Ha bak. Evet bunlar yani bilmiyorum. Ben pek kullanacağımı düşünmüyorum ama bak burada nesneler varmış bir de. Bir tane böyle kare, dikdörtgen gibi bir şey yapıyorum. Ve daha sonra bunu istediğim gibi Oynatabiliyorum. Aha, bu gerçekten olayı daha da enteresan hale getiriyor. Bizim bunlarla pek işimiz yok ama şurada bir üç boyutlu model diyor. Ana <laughs> güzelmiş bak bu. Bak bunun üzerinde çalışma falan yaparsın. Bir slaytınız var veya ne bileyim bir şey anlatacaksınız. Bu sizin işinizi görebilir yani. Mesela dersiniz ki bir adam varmış, bir tane de kadın varmış, bir köpek sahibilermiş, bir tane de kedisi varmış. İyi, güzel. Şimdi bunların hepsini sildim. Benim işim şuradaki fırçalarla. Dediğim gibi bu sefer karakter çizmeye çalışacağım. Ama burada eskiz için ben şu kalem fırçasını dümdüz gri rengimi alayım diye düşünüyorum. Ya da biraz daha açık gri alayım. Tamam, gayet iyi. Şunu biraz yakınlaştıralım. Sanırım şu an gayet okey bu. Şimdi bununla bir Hellboy çizimi yapacağım. Eskiz için bu kalın mı? Belki biraz daha hafif alabilirim. Tamam, bu çok daha güzel. Opaklığını biraz daha azaltmak istiyorum. Yani hemen hemen bu şu an iki B'ye benzedi. Fareyle bayağıdan beri çizim yapıyorum biliyorsunuz. Geçen Paintçi videosunda da gerçekten uzun süren böyle ter aktıran bir çizim yapmıştım. Ve gerçekten kolumu bayağı bir ağrıtmıştım. Bu çizim o kadar sürer mi bilmiyorum. Çünkü buradaki çalışmalar, yani mesela opaklığını ayarlamak, boyutunu ayarlamak vesaire bence daha kısa süren şeyler olduğu için belki daha kısa süren bir çizim yapabiliriz. Zaten böyle aman aman bir renk girmeyeceğim. Sadece siyah beyaz çözmeye çalışacağım. Belki daha sonra bir kırmızılık ekleyebilirim durumun kağıtına göre. Şimdi şurada bir ağzı varmış. Şöyle çenesi var. Göz kısımları zaten buradan gelecek. Şurada alnı, alnına tabii şurada çıkıntılarımız var. Boynuzlar diyebiliriz. Belki böyle. Burada bir saç kısmı olacak. Çok basitçe sadece belli ediyorum ilk başları. Siz de zaten çizim yaparken bence ilk başta çok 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 basit eskizlerinizle çizimi yapın. Daha sonra gitgide netleştirin. Gerçi burada çok katman mantığı olmadığı için çok hafiften daha sonra serte doğru yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bir de eskiz çizgilerini silmek istemiyorum burada. Çünkü bazen eskiz çizgilerini silmediğimiz zaman açıkçası daha güzel bir etki olduğunu ben düşünüyorum. Daha böyle nasıl derler, sanatsal mı desem. Çünkü oradaki eskiz çizgileri bazı yerde belli oluyor ya. Bence çok tatlı bir etki bırakıyor. Umarım burada bırakır. Çünkü kağıtta bırakıyor bence. Şimdi şu kafa kısmı eh yani çok iyi değil, çok da kötü değil ama ortalama bir kafa kısmını yaptığımı düşünüyorum. Şurada bir sigarası varmış. Bu arada arkadaşlar hani çekmemi istediğiniz ilginç, böyle beni zorlayacak challenge tadında videolar varsa bunları kesinlikle yorumlara yazın. Zaten biliyorsunuz son zamanlarda videolarımız biraz daha hani böyle challenge tadında, kendimizi zorladığımız, gerçekten yaparken terler döktüğümüz videolar oluyor. Mesela geçen gün ağzımda çizim yaptım. Yani bu benim için aslında zor bir çalışmaydı ama yani eğlendim ben. Değişik bir şeyler ortaya çıkartmaya çalıştık. O yüzden yorumlarınız varsa yine yazarsınız zaten. Şimdi hemen hemen ben burada eskizimin eskizini attım diyebilirim. Şimdi asıl yapmam gereken belki kalınlığını bir tık daha arttırıp opaklığını daha çok düşük yaparsam biraz daha ayrıntılı bir eskiz yapmak istiyorum burada. Göz kısmı böyleymiş. Diğer gözünü yapalım, böyle belli edelim. Şurada elmacık kemiğimiz birazcık çıkık. Şurada biraz sakalımız var. Çene bu arada bayağı bir büyük. O yüzden çeneyi şöyle sert ve büyük yapacağız.
Şimdiden şu elim ağrımaya başladı. Bilmiyorum sizde de oluyor mu ama böyle fareyle uzun süreli işler yaptığım zaman bak tam olarak elimin şurası ağrıyor. Böyle bazen bacağımıza falan kramp girer ya, aynen sanki elimi kramp giriyor gibi hissediyorum. Bu arada çok çok çizim yapıyorsanız arada böyle elinize kolunuza bir egzersiz yapın. Bileğinize en azından. Çünkü belli bir zaman sonra oradaki sinirlere çok fazla uğraştığımız için sinirlere, kaslara zarar verebiliyoruz. Ve bu bir yerden sonra maalesef oradaki kasın, sinirin işlevini yitirmesini sağlıyor. Yani böyle mesleki deformasyon derler ya. O yüzden çizim yapıyorsanız böyle uzun sürece saatler falan, belki çizime başlamadan önce ya da çizimin ortasında hani arada böyle ki bir saatte bir, yarım saatte bir şöyle bileğinizde falan birazcık egzersiz yapın. Güçlendirin yani oraları. Sonra ileriki senelerde sıkıntı yaşamayın. Şimdi kafa kısmını bu şekilde yapıyorum. Bunun böyle tam kahveye giden dayı saçı var. Sadece burada. Çünkü kel. Şöyle kulak kısmını da böyle belli edeceğim. Şimdi bu kısımlarda kalınlığı biraz da arttırabilirim. Çünkü sadece zaten o kıyafet kısımları çok fazla ayrıntı bir şey yok orada. Bu arada bu çizimi sadece siyah beyaz yapmayı düşünüyorum. Hani demiştim ya belki kırmızılık falan katarım diye. Sanırım öyle bir şey yapmayacağım. Çünkü biraz eski tadında bırakmak istediğim bir şey olduğu için sanırım böyle kara kalem gibi çok daha güzel olacak. Belki ileride şey yaparım ya. Paint versus Procreate değil mi? Ne kadar saçma olur ama güzel de olur sanki. Tamam, tabii ki Procreate böyle yüzde bir milyon falan alır ama belki şey yaparız. Mesela sallıyorum ben Procreate'de bir saatte bir şey yapıyorsam bakalım ona benzer şeyi Paint'te kaç saatte yapacağım. Belki böyle bir şey yapabilir. Bu arada yakın zamanda bir video çekeceğim. Bu da şu. Abi yetmiş liraya <laughs> küfür etmeyin ama kurşun kalem aldım. Dünyanın en pahalı kurşun kalemi diye geçiyor. Ya tabii ki çok daha pahalıları var ama onlar daha çok böyle hani daha doğrusu kurşun kalem bile değil ya. Uçlu kaleme benzer şeyler var. Hatta bir tane gördüm. Da Vinci'nin beş yüzüncü ölüm yıl dönümüne özel sınırlı sayıda üretilmiş bir kalem. beş yüz lira mı altı yüz lira öyle bir şeydi. Çok zengin olsaydım alabilirdim bu arada, böyle koleksiyon yapmalık tam ama aklıma bir fikir geldi. Böyle ucuz versus pahalı bir şeyler yapıyoruz yani biz videolar. Ya dedim acaba kurşun kalem alsam böyle pahalı. Tabii ki yetmiş lira çok çok pahalı olmayabilir. Çünkü biliyorsunuz kurşun kalemleri mesela ben binden aldım yetmiş beş kuruş. Yani maksimum kullandığım kurşun kalem benim Lyra var biliyorsunuz, söylemiştim. dört lira beş lira bir şey. Lan dedim yetmiş liraya kalem var. Bunun ne özelliği olabilir merak ettim ve satın aldım. üç beş güne gelir diye düşünüyorum. Geldiği zaman da sizin için bir video çekeceğim. Belki sonra başka bir videoda da BİM'den aldığım o kurşun kalemle karşılaştırma bir versus atarız. Şimdi kalem hakkında birazcık bilgi sahibiyim ama o videoda konuşurum diye çok fazla bahsetmek de istemiyorum. Birazcık heyecanlıyım şu an, sipariş vereli iki gün falan oldu. Kaç güne gelir inşallah. Gelirse direkt videosunu çekeceğim zaten. Şimdi arkadaşlar bunun eskizi hemen hemen bitti. Aslında bitti eskizi. Neyin nerede olduğu, ağzı, burnu, gözü, kulağı, o bu şu bence şu an okey her şey. Bayağı güzel sohbet ede ede zamanı anlamadan bak mesela şu an yirmi beş dakika geçmiş. Belki siz bunu beş dakika izliyorsunuz ama. Şimdi bundan sonra ben bunu biraz daha tonlayacağım. Ama mesela neyle tonlayabilirim şu an diye düşünüyorum. Normal dümdüz bir fırça. Mesela bununla koyu olan yerleri, gölge gelecek yerleri vesaire sadece minnak grilerle belli edeceğim. Opaklığını bu arada bayağı azalttığım için hani çok şu an ne yaptığımı göremiyor olabilirsiniz. Belki çok bir fark göremiyorsunuz. Çünkü beyazın üzerine çok çok minik bir gri attığım için. Ama üst üste bindiği zaman çok daha iyi duracak bence. Kalan yerler. Daha, daha koyu bir gri alayım. Sonra buradaki yerler, ceketin alt tarafı, Yüzün dediğim gibi şu sol tarafında kalan kısımlar biraz daha fazla koyu. Oraları böyle vereceğim. Şimdi ufak tefek bazı yerlere gölgelerini verdim. Bundan sonra iş ayrıntı kısmı ve aslında en zor kısmı da o ayrıntı kısmı. Şu kalem aracımı alacağım. Bir dakika lan, program dondu. Hayır. Bu yaptığım çizim gitmemeli. Bir dakika. Evet, anlık bir korkmuştuk ama halledip geldim. Şimdi dediğim gibi eskizleri attık. Bundan sonra ben bunu biraz daha yakınlaştıracağım ve yine kalem aracımla tabii ki ayrıntıları girmeye başlayacağım. Biraz daha koyu bir renk. Hani siyah daha da yakın bir renk alacağım. Bunun kalınlığı bu kadar bile fazla aslında. Daha da böyle yapamıyor muyum? Ha, en küçüğü buymuş, tamam. Hatta opaklığını biraz daha azaltıp bunlarla bu şekilde göz kısmı aslında biraz daha ince ve şöyle daha da uzun. Ya YouTube'da video çekmenin en sevmediğim kısmı şu. Şimdi ben çizim yaparken her çizer gibi ve siz de illa ki hayatınızda çizim yaparken, ne bileyim odanızı toplarken, yürürken vesaire şarkı dinlemeyi çok seviyorsunuzdur. Ve ben de tabii seviyorum. Ama YouTube'da sallıyorum böyle bir, bir güzel bir duman dinleyelim. Çizim yaparken acayip tatlı oluyor. Bir Teoman falan. Ama teliften dolayı maalesef bunu yapamıyorum. E şeyler de acayip kötü, böyle telifsiz müzikler falan filan. Gerçekten çok komik ve kötü yani bence. O kadar iyi değiller. Ama ben yine böyle araştırıyorum. Mesela işte videoların arkasına şarkı koyuyorum ya ufaktan. Ya acaba hangi şarkıyı, hangi şeyi koysam böyle güzel olur diye. Bir de her videoda olabildiğince farklı şarkıyı koymaya çalışıyorum ki böyle biraz sıkılmayın. O yüzden şarkıyı bulana kadar zaten bir on dakikam falan geçiyor. Keşke bu telif olayı olmasaydı da biz rahat rahat istediğimiz her şeyi dinleyebilseydik. Neyse, siz benim yerime dinleyin artık. Şimdi dediğim gibi bunun elmacık kemiği falan buradan bayağı sağlam böyle bir çıkıyor. Ve bu taraflar yine dediğim gibi bayağı bir koyu olacak. Aslında benim bundan sonra yapmam gereken, bu kadar fazla ayrıntı yaparken pek de fazla konuşamıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Sanırım bu kısmı ben biraz daha hızlandıracağım ve daha sonra geleceğim. Evet dostlar, hala devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi biraz daha koyulara girdik. Şimdi en koyulara gireceğim. Bu arada videoyu hızlandırırken kendimle oturdum, biraz şarkı dinledim. Şarkı dinleyerek bir şey çizdiğim zaman gerçekten zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum bile. Diğer fırçayla yapamadığım şeyleri farklı fırçalarla destekleyerek yapmaya çalışıyorum. Bu arada çizim beklediğimden hızlı gitti. Yani yaklaşık bu çizimi ben şu an sanırsam videoyu başlayalı bir, bir saat, bir saat on beş dakika oldu diyebilirim. Gerçekten bu yeni Paint hani en azından opaklık ayarlamaktan bile olsa bana bayağı bir zaman kazandırdı. Aynı zamanda fırçalarını biraz daha beğendim. Tabii ki katman mantığı burada da yok. Eğer katman mantığı olsaydı işim çok çok daha kolaylaşırdı. Hani böyle Photoshop'ta, Illustrator'da olduğu gibi. Ama olmadığı için şimdilik böyle idare etmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi bu tarz çünkü şeyler biraz daha zor oluyor. E zor olduğu için de benim de hoşuma gidiyor açıkçası. Bunu tekrardan söylemekte yarar var. Bildiğiniz beni gerçekten zorlayacak bir şeyler varsa eğer ki, ya şunu da videosunu çeksem böyle hani hazır güleriz. E zor da bir challenge. Bir yap bakalım diyorsanız yorumlarda kesinlikle belli edin. Aynı zamanda paralama üç, yani paralama defteri üçüncü versiyon, üçüncü videoyu da çekmek istiyorum. Anlamadığım derecede bayağı bir beğeniyorsunuz. E ben de videodan zevk aldığım için oturup tekrardan yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Ama sanırım o paralama defterinin son versiyonu, yani son partı olur. Son partı böyle uzun, Daha da eğlenceli bir şekilde yapıp bitiririz. Fazla uzayıp da daha sonra video sıkıcı olmasın yani. Güzelce yapalım. O serinin de sonra güzelce sonuna gelelim istiyorum. Belki sonra yine ona benzer bir defter bulursak belki tekrardan yeni bir seriye başlayabiliriz. Alt dudağı büyük olduğu için çok güzel bir, bayağı sert bir gölgemiz olacak. Sonra tabii şu tarafta da kalan bazı gölgeler. Bak kısmında ufak tefek yerleri sadece belli etsem benim için yeterli olur. Şimdi şu kameranın şarjı bitmek üzere. O yüzden bu son kısımları da hızlandırıp yine bitirmeye çalışalım. Ve sonunda bitirebildiğim gibi bir şey bitirdim. Yani evet, birazcık sıkıntı. <laughs> Bunun şöyle bir sıkıntısı vardı. Böyle boyayı yapıyorum ama hafiften böyle nasıl diyeyim piksel tabanlı olduğu için bazı yerler maalesef ki böyle hiç kaliteli gözükmüyor yani. Bildiğin mesela şöyle yakınlaştırayım. Çizimi yapmışsın, sonra üç beş kere S S almışsın falan gibi kalitede gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Paint. Aslında şöyle bir genel bir grilik atsam acaba çizime birazcık böyle bir ton gri atsam. Bir ton da şöyle koyuluk atsam. Ha işte bak çizim şu an biraz daha güzel. Daha güzel gözüküyor. Evet. Peki hafif bir kırmızılık atsam bazı yerlere, onu şu an merak ettim. Şöyle atsam ya da bütün hepsini atsam yani belki biraz daha iyi durabilir. Ya da bunun yerine daha koyu bir bordo. Koyu bir bordo alsam, şöyle koysam. Heh, tamam. Evet, çizim bak böyle biraz daha güzel gözüktü. Evet arkadaşlar, olabildiği kadar Paint'ten bu sefer Paint üç D kullandık. Güzel bir şey yapmaya çalıştım. Yaklaşık bir saat kırk beş dakika gibi bir sürede böyle bir çizim elde ettim. Bunu dediğim gibi böyle birazcık eski tadında bırakmaya çalıştım. Çünkü şöyle, önceki çizimde böyle baya baya bir uğraşıp daha böyle hani sert çizgilerle bir mekan çizmiştim. Buradaki amaç da yine mouse kullanarak yine buradaki fırçalara göre daha eski tadında, daha böyle kağıtta yaptığım şeye yakın bir şey yapmaya çalıştım. Fena olmadı bence, hani güzel oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve umarım videonun sonunda da çayınız kahveniz tam olarak bitmiştir bu videoda. Çünkü bazı arkadaşlar yazıyor ya işte yemeğim çayım yarıda kaldı, video niye bu kadar kısa falan diyorsunuz. Umarım bu videoda öyle bir sıkıntı yaşanmamıştır. Birazcık zorlayıcı ama bence gayet keyifli bir video oldu. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve buraya kadar gelip de abone olmadıysanız da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.